Başka? وَابْنَ السَّبîl. وَابْنَ السَّبîl yolda kalmış olan kimselere. Zengin bile olsa. Adam zengindir. Yola çıkmış. Parası bitti, malı mülkü bitti. Veyahut da düşürdü. Verilir. وَالسَّائِلِينَ İsteyenlere. İstemek doğru değil ama hadi isteyelim. Verilir. Verilir. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimseyi nedir? Reddetmezdi. Verirdi. E hocam bu adet yapmış ya. Her zaman istiyor. Eğer gerçekten adet yapmış da bile bile ve bunu biliyorsan yüzde yüz verme. Ama adet olduğunu nereden biliyorsunuz? Evet. Tabii kırmızı işaretteydik. Hocamız anlattı diyor. <coughs> Çocuk diyor. Dedi ki lira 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 lira. Açtım diyor camı. Dedim ki ente atini lira. Sen bana lira ver. Şöyle gülümsedim diyor. Çocuk da diyor. E, güldü kaçtı diyor. Yanındaki arkadaş demiş ki ya hocam niye böyle yaptın? Niye vermedin? Dedim ki onu alıştırmamak için. Yoksa birilerinin ne kıymeti var? Onu alıştırmamak için. Ona ders vermek istedim. Diğer tarafta adam bağırıyor. Hocam verme verme bunların hepsi. Bunlar hırsız, bunlar dilenci. Bağırıyor. O çocuk ne yaptı? Taşı aldı adamın camına bir fırlattı. Adamın camını kırdı. E sen kaşındın, ne oldu? Vermeyeceksen verme. Neden azarlıyorsun? Çocuk gidiyordu. Hocam verme verme verme. Bunlar hırsız, bunlar yalancı, bunlar şöyle böyle. Çocuk da taşı alıp alıp pa cama fırlattı, kırdı. Sen kaşındın. Sen kaşındın. Ondan dolayı وَالسَّائِلِينَ isteyenlere ver. Reddetme. Allah Resulü reddetmiyordu. Ve ferrikab kime verilir? Köleyi azat etmek. Şu an günümüzde kölelik yok ama ne var? Mahkum var. Hüküm yemiş. Mesela efendim söyleyeyim. on yıl, yirmi yıl. Demişler ki bu parayı öde çık. Ama yok. İşte gidip o parayı ödersin ve o adamı kurtarırsın. İşte bu sıfata sahip olanlar hepsi bunlar. Ve ekâmes salate ve âtez zekâ. İşte namaz kılan, zekat verenin ahlakı budur diyor Allah Tebareke ve Teala. Yoksa böyle namaz, zekat böyle, böyle e, e, İslam'ın ehkamları, kuralları sözden ibaret değildir. Ben Müslümanım, namaz kılmıyor. Ben Müslümanım, zekat vermiyor. Ben Müslümanım, Ramazan boyunca sigara içiyor. Ben Müslümanım, sadece dille. O Müslüman kimliği var ya, o kabirden dönecek kardeşler. Kabirden dönecek. Müslüman özde değil, sözde olur. Yani sözde değil, özde olur.
Amelle olur, itikadla olur. Evet. Başka? وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ اِذَا عَاهَدُوا. Söz verdikleri zaman, işte bu müminlerin sıfatlarını, söz verdikleri zaman sözlerinde durarlar. Dururlar. Çünkü Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam e, sözünden cayanları münafıkla zikrediyor. Münafığın alameti üçtür diyor. Konuştuğu zaman yalan söyler. Söz verdiği zaman sözünden döner ve e, ha, ve emanete ver, e, emanet edildiği zaman imane, emanete ihanet eder diyor. Ve bunlardan birisi bir nesil nedir? Sözünden döner diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela para veriyorsun. Söz vereceğim abi. Bir kağıt yok ama halbuki yazacaksın orada. Yazmıyorlar, veriyorlar. Biz de verdiği zaman da gitti. Ee, ne zaman vereceksin? Ya işte iki üç ay, dört ay, beş ay, bir sene, iki sene. Eee yedik ya diyor, bir de dikle diyor. وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ اِذَا عَاهَدُوا. Evet, söz verdikleri zaman sözünde duran müminlerin ta kendileridir. وَالصَّابِرِينَ Sabredenler. Neye? Musibetlere, kıtlığa, belaya sabredenler. Bu bela Allah'tan, ya bu deprem. Sabredeceksin. Ve ecrini Allah'tan bekleyeceksin. Geçenlerde ahmak biri çıkmış. Hocam ne? Diyor ki hani Allah israfı sevmez. E tabi sevmez dedim. E bu diyor binayı yıkmak israf değil mi? Neden Allah bu binayı yıkıyor diyor. Bak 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 bak. Nereden yaklaşıyor? Bazıları azıyor. Azıyor. O sabirin. Neyle sabredecekler? Fil be'sâi ve darrâi. Hem bollukta, hem darlıkta, hastalıkta, savaşta. Ve hinel be's. Savaşta be's. Kaçmayacaksın. Sen kaçarsan o kaçar, bu kaçar. Ne olur? Bir millet yok olur. Ha? Kaçmayacaksın. Zaten harpten kaçmak nedir? Ettevelli yevmiz zahf. Büyük günahlardandır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve hinel be's. İşte bunlar var ya ulaike, bunlar var ya bunlar. Ellezine sadaku. Bunlar sadık olan kimselerdir. Doğru yolda olanların ta kendileridir Allah diyor. İşte ben bunlardan olmak istiyorum diyenler var ya, şu saydıklarımız ayeti ve kuralları tatbik etsinler yeter. Yeter. Bunlar.
La ilahe illallah. İşte ulaikellezine sadaku ve ulaike humul muttakun. İşte muttaki olanların ta kendileridir işte. Reçete bu işte. Bunlara iman et, amel yap, tasdik et, cennete gir. Reçete bu. Evet.